Sevgili dostlarım, Alternatif Tahminler kanalımıza hoş geldiniz. Sıra geldi Özge ile La Liga programımıza. Geçen hafta sanki bir sallandık değil mi Özge?
Bayağı sallandık. Buradan şunu anladık. İzleyenlerin, takip edenlerin de bana hak vereceğini düşünüyorum. La Liga kesinlikle istatistikle yorumlayabileceğim bir lig değil. Her hafta yeni bir bilinmezlik içinde başlıyor.
Evet.
Ya hiç beklemediğim bir takım hiç beklemediğin şeyler yapabiliyor. Yani izlemeden hiçbir yorum yapamayacağın, hiçbir istatistiğe dayandıramayacağın bir lig. Altı çizilmiş oldu benim için. Bu hafta umarım telafi edeceğiz.
Hadi bakalım. O zaman maçlarımıza girelim. Maçlara girmeden önce beğeni yapmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın videomuza diyelim. WhatsApp grubumuza da artık son 12 veya 13 kişi alıyoruz değil mi Özge?
Evet.
Gelmek isteyenleri de bekleriz efendim diyelim. Çünkü yoğun bir hafta sonu var. İngiltere'nin işte Boxing Day var. Bahsetmiştik zaten. WhatsApp için ücret bilgisi, katılım bilgisi öğrenmek için de bizlere videonun açıklama kısmında bulunan alternatiftahminler@gmail.com adresinden veya Instagram sayfamızdan DM'den yürüyebilirsiniz diyelim ve hadi başlayalım Mallorca Celta Vigo maçıyla.
Güzel bir maç abi. Mallorca'ya da defalarca kez sana övdüm.
Evet.
Çok genç ve dinamik bir takım diye. Bunun meyvesini 7 maç bir beraberlikten sonra Atletico maçını kazanarak aldılar.
Hem de geriden gelerek.
Evet, son dakikalarda buldular ikinci golü ama çok genç, çok pozitif bir takım. Böyle kolej takımı havası var onlarda. Ben onları çok beğeniyorum. Celta Vigo'da şöyle bir dezavantajımız var. Iago Aspas gol sevinci sırasında kendini sakatladı. Bundan da şöyle bir fayda çıkarmaya çalıştı herhalde. O birkaç saniye içinde düşündü. Bir de formamı çıkarayım, sarı kartımı <laughs> tamamlayayım dedi.
Evet, ceza sınırındaydı.
Evet, onu da tamamladı.
Evet, farkındayım.
Hem de cezalı hem sakat yani bu maçta. Bilmiyorum ne dersin ama 0-8 korner aralığı düşünüyorum ben maç için.
Baktım ben kornerine de çok böyle içime sinmedi. Onun yerine dedim ki acaba Mallorca ev sahibi 0.5 üst olur mu? 1.31 oranı var. Mallorca'nın son 7 maçının 6 maçı karşılıklı golle bitmiş. O zaman dedim acaba karşılıklı gole mi girelim? Çünkü karşısında aslında zor bir rakip var yani Celta Vigo. Ama Celta Vigo'yu da tabii bütünüyle düşünmek lazım. Iago Aspas'la düşünmek lazım. O da bir ayrıntı. Adam yani yıllardır Celta Vigo'yu sırtlayan adam baktığın zaman.
Takımın da lideri şu anda.
Tabii yanında o zamanlar işte Maxi Gomez'ler falan da vardı. Şu anda ne durumdalar bilmiyorum ama Iago Aspas, Iago Aspas her zamanki gibi. Gol olur mu? Bir tane Celta Vigo golü olabilir. Çok garantiye gidenler de bence ev sahibi 0.5 üstü deneyebilir. Mallorca'nın bu formundan dolayı diyorum.
Ev sahibi golüne katılıyorum. Ama bak kornere gitmek riskli gelmiş. 0-8 o zaman olabilir.
Ya şimdi 0.8 çok ayrı, 8.5 üstü çok ayrı.
Bir olabilitesi var.
Zaten
Hani 8.5'a okey vermemişsin.
şöyle bir durum var. 8.5 üstü veya 6 mı desem ben burada gidip o 50 liramız var ya hani oraya mı atarız onu ikisine de atmam bu sefer.
<laughs>
Yani zorunlusun desen atmıyorum kardeşim derim. Bir maç benim için yani bu. Yani kumarın da kumarı benim için. Ama 0.8'e mi çekeyim, 8.5'a mı çekeyim? Zaten iki ihtimalim var. Başka bir ihtimalin yok kornerde. Ben kornerini tercih etmem şahsen ama sen 8.5 üstü mü diyorsun, 0.8 mi diyorsun?
0-8 diyorum, Ama Mallorca golüne daha ikna.
Peki geçiyorum o zaman maçı.
Tamam. Espanyol Levante maçımız var.
Okey.
Oyunu hiç çirkinleştirme çabası olmayan iki takımın maçı bir kere.
Levante çirkinleştirmiyor mu ya? Çok kontracı gibi geliyor bana.
Yok. Yok, o şeyden kaynaklı bence. Psikolojik bir türlü galip gelemediler. B takımın hocası şu anda 3. maçına çıkacak takımın başında.
Okey.
Espanyol Lig'in en beğendiğim takımı, her zaman söylüyorum.
Evet. Bir de evinde bir ayrıntı buldum mesela. Evinde 8 tane maç yapıyorlar.
5'in.
5 galibiyet var.
Evet.
2 beraberliği, bir mağlubiyeti var. Takım yani evinde ligde 4. 5. sırada şu anda.
Evet. Ben de o yüzden o kadar Espanyol övdüm övdüm hiç kazanır dememiştim. İlk kez diyorum, oranımız da 1.79.
Evet, ben de vallahi Katalan temsilcisi kazanabilir. Maç sonucu 1. Oranı 1.79.
Evet.
Peki bir tane daha bir şey söyleyeyim bununla ilgili. En çok korner Espanyol.
Abi ne yazmışım biliyor musun? İkinci seçeneğim ilk yarı en çok korner Espanyol demiş.
Ya genele de yayabilirsin, ilk yarıda diyebilirsin. O birazcık daha senin şansına kalacak. Gidip de ilk yarıda bir kornere 0 korner bile kazandığımız oldu bakarsan. Ama ilk yarısı da olabilir dediğin gibi benim için.
1.65 oran.
Güzel. Bunun oranı da 1.50.
Güzel oran.
Genel maç genelinin 1.50 de bunun oranı var.
Evet.
Tatlı. Geçelim o zaman Getafe maçına. Alaves deplasmanına gidecekler.
Bu haftanın benim için S maçı.
Aa, bende başka S var bu sefer. O zaman ben bahsedeyim çok kısa.
Tamam, bu sende o zaman.
İlk yarı 0.5 üstü 1.53 gibi bir oran açmışlar bunda. Neden açtıklarını da ben sana söyleyeyim. Getafe'nin haftalardır 0-0 berabere kalması yüzünden. Yani Getafe maçlarında gol olmuyor. Savunmayı da iyi yapıyorlar ama hücumda yapamıyorlar. Ama Alaves takımı aslında hücumcu bir takım. Yani geriyi riske atarak, defansı riske atarak oynayan bir takım aynı zamanda. O yüzden riskli de olsa, Getafe yüzünden riskli de olsa 0.5 üstü ilk yarıda 1.53'ten denenebilir. Bir şey daha var kafamda. Diyeceksin ki Alaves'den bekliyorsun madem. İlk yarı gol bekliyorsun madem. O zaman risklinin risklisi diyelim buna da. İlk yarı birin oranı da 2.90. Bu da bence denenebilir bu maçta.
Gelirse haftanın La Ligacısı sensin.
Vallahi gelir sesini bilmem. Yani ben istatistiki bakıyorum. Sonuçta bu maçları izlemiyorum. Ha nerede izleyebildik işte? Real Madrid maçını izleyebildik Avrupa'da tabii ki Inter'le olanı. Sociedad'a Betis'e bir kısa değinebildik ama bu takımları gerçekten görmüyorum. Kadroları da bilmiyorum. İstatistiki olarak bakabiliyorum sadece. Naçizane tavsiyem, deneyeceksen ilk yarı 0.5 üstünü. Hadi bir de Alaves ilk yarıyı kazanabilir diyebiliriz. Ya da istiyorsanız dediğim gibi 0.5 üstü ilk yarıda denenebilir. Yine de aslında canlıdan almak daha iyi. Nasılsa katıl grubumuz var. Nasılsa WhatsApp grubumuz var. Maçı 10 dakika izleriz. Özge, sence bu maçta ne olur deriz. Sen de artık kararını verirsin La Ligacı olarak.
<laughs> Aynen.
Geçiyoruz o zaman.
Valencia Elche. Elche yeni hocasıyla ilk maçını Cadiz karşısında bu arada 3-1 kazandı.
Evet.
Ben bunun bu maça da bir etkisi, en azından minik bir etkisi olacağını düşünüyorum ama Elche'nin şöyle bir dezavantajı var. Cadiz'e aşırı pozisyon verdiler. Maçın özetini çıkarsam bile 5-6 dakikalık Cadiz pozisyonlarından bir özet çıkabilir.
Evet.
O yüzden Valencia'nın da gol bulacağını düşünüyorum. Risksiz bir oranım var. Bizim sınır alt taban oranımız 1.30, 1.5 üst ama bunu vermek yerine 1.86'da zorlayabileceğimiz bir maç olduğunu düşünüyorum. O da 2.5 üst.
Olabilir. Katılıyorum. Neden katılıyorum bir kere? Ev sahibinin 1.5 üstü 1.79'muş. Ben onu tercih edeceğim bir kere. Her şey iyi olabilir ama Valencia son herhalde 6-7 maçında kaybetmemiş.
Doğru.
Güzel bir toparlanma var Valencia tarafında. Ev sahibi 1.5 üstü 2-2 bitebilir diye alıyorum bunu da özellikle.
Bence denenebilir bu maçta ama özellikle bu maçı muhtemelen ben tercih etmem, herhangi bir kupona koymam yani. Ama şimdiye kadarkilerden sayarsak mesela Mallorca'nın ev sahibi 0.5 üstünü deneyebilirim. Espanyol galibiyeti deneyebilirim. Getafe'nin ilk yarı birini tekten ufak bir kupona koy ama bu maçı herhalde almam diye düşünüyorum ben de.
Ben de çok yakınım ya 2.5 üste.
Ya iyi, o zaman denenebilir.
1.86. O beni de Elche götürüyor oraya. Onun açık oyunu. 10 gol bulacağından ziyade açık oyunu.
Anladım. Peki geçelim o zaman cumartesinin son maçına.
Bilbao Sevilla.
Evet, seversin sen bu iki takımı. Yani seversin dediğim, evet onu söyleyecektim.
Bilbao'yu sevmem. <laughs>
Yani son zamanlarda formda diye bahsediyorsun mesela Bilbao'dan.
O da yetmedi ama. 2-3 haftadır bir toparlanmaya girdi. O da galibiyet almasına yetmedi.
Evet.
7 maçtır kazanamıyor bu arada.
Evet.
Ama Sevilla bence bu maça bir tık yorgun çıkacağını düşünüyorum.
İlla ki hafta içi bir de hani 10 kişi oynadılar hafta içi.
Evet, sakat sayısı da çok fazla. Bu maçta Rakitic'i de göremeyeceğiz.
Oo.
Rotasyonda da kullanabileceği çok fazla oyuncu havuzu geniş değil. 2-3 gol diyorum ama bunu da çok gol olmasından korkarak değil, birde kalmasından korkarak 2-3 gol diyorum. Oranda 1.79.
Ben de 1.79'dan 2-3 gol tercih ettim bunda. 2-0'da Sevilla galibiyeti bekliyorum. Skorsa da skor olsun diyelim. Geçelim pazar günü maçlarına.
Villarreal Vallecano.
Evet.
Aslında normal şartlarda bence çok güzel, bol gol bekleyeceğimiz bir maç olabilirdi.
Evet.
Biraz böyle Atalanta'nın Villarreal'i çok salladığını düşünüyorum ben. Beraber izledik.
Evet.
Çok hareketli bir maçtı. Hiçbir saniye durmadı. Gerçekten Atalanta çok zorladı <laughs> Villarreal'i.
Şey çok komik ya. Hani sabah kalktım ya WhatsApp'ta, şimdi sabah bilmeyenler var tabii, grupta olmayanlar. Sabah kalktım dedim ki arkadaş dedim bir rüya gördüm dedim. Atalanta maçında dedim. Atalanta sıradaki gol veriyorum yatıyoruz. Veriyorum yatıyoruz. Veriyorum yatıyoruz dedim. <laughs> Arkadaş Allah'tan tabii vermedim değil mi öte yandan? İkinci golü verdik galiba dayanamayıp ama onda da ufak tutun dedik özellikle en son 1'i 2'yi 3. yiyince abi dediler müneccim şimdi de dedi. <laughs> Ondan sonra Atalanta toparlamaya başladı tabii ama sürede yetmedi. Son pozisyon çok ilginçti mesela. Yani o golü atabilselerdi 3-3 olacaktı durum ama gerçekten geri dönülmesi zor bir skordu sonuçta. Villarreal'e başarılar dileyelim. Villarreal'in futbolunu ben sevmiyorum ama adamlar sonuçta İtalya'nın bence şu anda en iyi ilk 3 takımından bir tanesini de yenebilmeyi bildiler. Bu da bence Emery'nin başarısı. Bu arada çok başarılı bir teknik direktörümüz daha tabii ki kendini ispatladı. O da İtalya'da ispatladı hem de. Fatih Terim'e, Galatasaraylılara tebrik ediyoruz diyelim. Harika bir sonuç, harika bir grup liderliği. Gerçekten hiç yenilmeden, hiç gol yemeden deplasmanda bu takımı buraya getirmek, bu haliyle getirmek hem de yani oyuncuların da sonuçta moralsiz olduğunu ligden dolayı göz ardı etmemek lazım. Çok büyük başarı. Tebrikler Galatasaray diyelim. Yolu açık olsun diyelim. Çünkü o UEFA Kupası senelerini hatırlıyorum. Beşiktaş'ta olmama rağmen artık o son maçta hüngür hüngür ağlamıştım mutluluktan. İnşallah bu zor günlerimizde yine böyle şeyler yaşarız diyelim. Yine maça dönelim o zaman.
Maça dönelim. Demin bahsettiğim gibi Villarreal'i Atalanta'nın biraz sallamış, yormuş olmasından dolayı ikinci yarı 3 topla direkten döndü.
İlla ki. Evet.
Gerçekten çok sıkı bir mücadele vardı o maçta. Vallecano'nun bir golüne yönelelim diyorum. Son 5 maçta da gol atan bir Vallecano var.
Evet.
Oranımız 1.42. Bence güzel bir oran.
Tatlıymış oranı ama ben karşılıklı gol var diyeceğim. Yani ben bu takımın da susacağını düşünmüyorum. Bir gol de buradan gelebilir diye. Karşılıklı gol var 1.67. Benim karşılıklı golümün gelmesi için <laughs> senin takımının gol atması lazım zaten.
<laughs>
Diğer maçımız.
Osasuna Barcelona.
Evet.
Ah Barcelona. Yani güveneyim diyorum, bir yerlerinden tutayım diyorum. Sürekli beni yanıltıyor. Son 10 gününe bir şöyle değinelim. Ligde Betis'e kaybetti. Şampiyonlar Ligi'nde Bayern'e kaybetti ve grubu 3. tamamladı.
Normal.
2003 yılından beri ilk kez başına gelen bir şey bu Barcelona'nın.
Ama şunu söylemek lazım. Kime kaybettin sen? Bayern Münih'e kaybettin abicim. Bayern Münih benim bir kere zaten Şampiyonlar Ligi'nde favorim. Onu söyleyeyim. Bence kazanırsa Bayern Münih kazanacak Şampiyonlar Ligi'ni. Şahsi fikrim. Ama Barcelona bu maçta Bayern Münih'e niye yenildi falan. Zaten korner videomuzda bahsetmiştik. Demiştik ki yani sıradaki golü Barcelona'nın zaten atacağını düşünmüyoruz. Hani farklı skor oldu, büyük skor oldu ama Bayern Münih gibi kompakt bir takımı zaten dünyada herhangi bir takımı yenmesi gerçekten zor. İşte karşısında kim olabilir dersen işte o Bayern'e kontraları belki bulabilecek Paris Saint-Germain görebiliriz ileride. Ya da işte başa baş kafa kafaya oynayacak İngiltere'nin iki takımı, iki büyüğü diyelim şu anda. City ve Liverpool görebiliriz belki ama haricen zaten bu klasmanın çok altında kaldı artık. Nasıl ki Türk futbolu kaldı, şöyle kaldı, altta kaldı diyoruz ya. Gerçek anlamda İspanyol futbolunda da böyle bir sıkıntı var. Başlı başına şu anda Ancelotti'nin Real Madrid'ini bir kenara koyalım. Ama maçın skoru beklenmedik bir skor değildi benim nazarımca.
Şu beklenmedik aslında. Ona yenilse bile ikinciliği yine alan bir Barcelona olmalıydı en azından.
Tartışılır, tartışılır. Yani Benfica'da bence yine daha birbirini tanıyan, daha birbiriyle oynamaya alışık olan futbolculardan kurulduğu için. Bir de Rafa Silva, ben çok beğeniyorum Rafa Silva'yı. Öyle bir ayağı da olduğu için bence Benfica'da hak ettiği yerde bitirdi grubu.
O da çok hak etti canım. Onu bir şey demiyorum.
Peki maça ne diyorsun?
Maça ilk yarı 1.5 alt diyorum. Bana katılacağını da düşündüm bunu bir yazarken.
Ya sevmediğim bir bahis çekti beni. İlk yarı 1.5 alt, maç geneli 2.5 alt. Benim pek tarzım değil. Ben Barcelona'ya hiç olmazsa ligde geri dönme fırsatı vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Nedenine gelince de ligde 7. sıradalar yanlış bilmiyorsam, sen daha iyi biliyorsun. Real Madrid'le puan farkı şu anda 16. Real Madrid'in güzel bir maçı var.
Evet.
Atletico Madrid'le oynayacaklar. Yine böyle bir yayıncı kuruluş hesabı hikayeleri olabilir mi diye de düşünüyorum. Hani Barcelona'yı bu grubun, bu ligin dışında tutmak İspanyol futboluna, İspanyol medyasına hiçbir şey katmaz diye düşündüğüm için Barcelona'yı bir içeriye alalım. Ondan sonra Real Madrid Atletico Madrid maçında ne yapalım, ne olacak diye düşünelim diye düşünüyorum ben.
Ben yayıncı kuruluş hikayesini nerede kafamdan çıkardım? Atletico bir önceki maç Mallorca'ya yenilmese bu Real Madrid maçı 10 numara bir maç olacaktı.
Evet. Doğru.
Maç eksiği de var üstelik. Orada ben o yayıncı <laughs> kuruluşu kafamdan sildim.
Asla Bu bir gerçektir futbolda yani. Şu da bir gerçektir.
Tamam, yine bir yerde dur.
Mesela biz geçen de senle konuştuk bu konuyu. Arkadaş bu bahis oranlarını, tahminler işte vesairelerin analizleri nereden biliyorlar? Ya bana o oranlar gelene kadar bu bahis sitelerine, iddaa risk yönetimine vesaireye zaten bunlar 10 saat önce geliyor. Kadrolar ilk 11 olmasa bile ilk 10 saat önce geliyor zaten ki sana bu oranı sunabiliyorlar. Ya da NBA'de işte son dakikaya kadar kim oynayacak, kim oynamayacak belli değil ama çatır çatır oranlar dökülüyor. Ama onlara, yani oran vericilere diyelim, bunlar saatler önce bildiriliyor ki çünkü şu anda dünyada en büyük kazanç sektörlerinden bir tanesi olan bir şeyden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu formatı yine düzeltmek adına Barcelona'yı bence bunun içine sokmak gerekiyor diye düşünüyorum ve maç sonucu 2 diyorum buna. Oranı da 1.67. Ben bunu koyarım kuponuma.
Tamam, şöyle yanında oluyorum. Kazanır ama zor kazanır. İlk yarı 1.5 alt.
Saygı duyuyorum ya.
<laughs>
Bir şey diyemeyeceğim. Ama şöyle bir şey ya da en çok korneri Barcelona kullanır. Alınabilir. Tabii ki Osasuna kontra deneyecektir. Ama maç sonucu 2, ben bir kuponda kullanacağım bunu. Diyelim, geçelim o zaman Real Betis karşılaşmasına.
Betis Sociedad.
Evet.
Aslında keyifli bir maç. Haftanın tek KG verdiğim maçı. Hemen onu söyleyeyim. 1.64'te oranı var. İkinci sıraya yerleşme maçı aslında ikisi için de.
Evet.
Sociedad kazanırsa direkt Betis'in üstüne çıkacak.
Üçüncü, beşinci.
Betis kazanırsa Sevilla maçına göre ikincilik koltuğuna daha oturabilir.
Evet.
Ben ikisinin de gol bulacağını düşünüyorum. İkisinin de Avrupa'da maçlarını izledim.
Evet.
Celtic maçını beraberliğe de yakaladı Betis ama sonra 2 gol yiyip 4-2 kaybetti.
Aynen. Çok enteresan maçtı ya.
Sociedad aşırı yağmur altında kazandı maçını.
10 kişilerdi zaten ama 10 kişiden önce de öne geçmişti zaten.
Evet. Evet.
Çok güzel goller oldu maçı. İzlemeyenler özetini izlesinler. Oyarzabal'ın bir de Sörloth'un son dakikada attığı goller ciddi güzel gollerdi yani. Maç sonucuna gelince benim kanaatimce senin karşılıklı golüne katılıyorum. Şöyle katılıyorum. 1-1 sonuç bekliyorum. 0 deneyeceğim.
Kaç oran?
2.90 ve yine bir bu takımların ikisi de potada kalsın düşüncesiyle gidiyorum. Real Madrid aldı başını gitti. Bizim Trabzonspor hikayesi. Grup bence hatta lig çok erken bitti İspanya'da. Trabzon'da hep böyle şüpheyle yaklaşılıyor. Yani daha önce de işte 2000 bilmem kaçta veya 5 sene 10 sene önce böyle bir şey olmuş. Fenerbahçe en son almış götürmüş diyorlar. Ama Real Madrid başka bir takım. Buradan geriye düşüp bu liderliği bırakacak bir takım değil benim kanaatimce. Maça gelince de maç sonucu 0 deyip geçeceğim. 2.90 orandan tekli denenebilir. Sen ne dedin? Karşılıklı gol var.
Evet, 1.64'te bunun oranı.
Peki.
Real Madrid, Atletico Madrid.
Tamam. Ne diyoruz buna? Güzel maç.
Suarez bu maçta yok.
Olsun olmasın, güzel maç.
Onu bir belirteyim. <laughs> Evet, yine de güzel maç.
Evet.
Direkt söyleyeyim dedim. 1.80'den 2-3 golü aldım.
Peki. 8.5 üstü korner aldım ben. 1.58 oranı var. Enteresan. Son maçlarında alt bitiyor korner ama ondan önceki 6 maçın tamamı 8.5 üstü korner bitiyor. Bu önemli bir detay. Bu takımların ikisi de puan isteyecekler. Bu takımların hangisi gol yerse yesin karşı taraf bastıracak. Yani gol oldu, ah korner şimdi kesildi derdi olmayacak. Bu bizim için önemli. Çoğu maçta bu bizim için önemli zaten. Hani bir takım korner yedikten sonra kapanır mı? Hala kapalı oynar mı yoksa atak yapar mı? Bu maçta da 8.5 üstü korner Denenebilir diyorum. Oranı güzel. 1.58. Bir tane de korner kuponu yapalım o zaman.
Bir parantez açalım.
Tabii ki.
Benzema'nın da oynayıp oynamayacağı belli değil.
Beni bağlamaz kornerde.
Beni şeyde bağlardı. Real Madrid tarafına yönelecektim. O belli olmadığı için. 2-3 gole ne diyorsun abi?
Mantıklı.
Son bir maçımız var.
Neydi?
Cadiz Granada.
Bir dakika, pazartesiye gelmeden bir korner kuponu yapalım araya.
Tamam.
8.5 üstü korner bu maçta vereceğim ben. Bunun oranı 1.58. Bunun yanına da en çok korneri Espanyol kullanır diyeceğim. Onun oranı da 1.50. İkisini birleştirince 2.35 2.40 gibi bir oran alıyoruz diyelim. Geçelim pazartesi maçımıza.
Cadiz Granada.
Evet, ne dedin?
Aslında ikisinden de gol bekliyorum. Ama bu hafta benim çok bonlamam gerekiyor.
Evet. Evet.
Maça 1.5 üst dedim. Yine sınır taban oranımız 1.30'u burada yakaladım.
Tamam.
<laughs> Sınırdayız, kızma.
Her pazartesi aynı şey oluyor ama farkında mısın? Pazartesi maçı belli. 1.5 üst. Kabul etmiyorum.
Tamam, KG diyorum.
Peki, uydu.
Gel, çünkü ikisinden de gol bekliyorum açıkçası.
Peki.
Cadiz'in Elche maçının 90 dakika tekrarını izledim. Gece siz uyurken beyefendi.
Evet.
<laughs> Bir gol attı ama çok da fazla gol kaçırdı. Granada'dan zaten hemen hemen kendi seviyesinde oynadığı takımlarda hemen hemen her maçında gol bekliyorum. Tamam, KG diyelim.
Ben de maç sonucu 2 diyorum. 2.60 oranı var bunun, onu da söyleyelim. Granada'yı son zamanlarda bir kısa özetleri kovalıyorum sadece. Güzel oynuyorlar, güzel goller oluyor. 2.60'dan denenebilir diyorum. Bir tane de sürpriz kuponum var. Onu da söyleyeyim Özge, sonra sana bırakacağım. Granada maç sonucu 2. Real Betis maçı maç sonucu 0. Valencia ev 1.5 üstü. Bunların üçünü isteyen sistem yapsın ki sistem yapın bence, mantıklı olacaktır. Bunlardan iki tanesi, belki bir tanesi gelse zaten paranı kurtarmış olursun. Beraberlik gelirse tabii. 2 gelirse bir ufak artıya geçersin. 3 gelirse bereket versin. <laughs> Ne diyeyim, senin kuponuna gelelim.
Benim de abi 3 oranı bulduğum 3 maçım var.
Nedir?
Vallecano gol atar. Betis Sociedad karşılıklı gol.
Tamam.
Cadiz Granada 1.5 üst.
Peki.
Oranımız 3.
Bereket versin, o da güzel abi. Ben onu tek maçla yakalıyorum yalnız Özge. Yakalarsam <laughs>
Senin kuponun, sürpriz kuponun onu bulur herhalde, öyle düşünüyorum.
geçer.
<laughs>
Onu geçer, evet. O zaman bitiriyoruz.
Bitirelim.
O zaman kendinize iyi bakın diyelim. Kuponlarınıza bol şans dileyelim. Başka bir şey ilave edeceğim mi?
Bol şans dileyelim. Parantez açalım. Eğer bol bol like atarsanız bol şans dileyelim kuponlarınıza. <laughs>
Peki. O zaman eyvallah.